Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda bir akademisyenin öğrencilere nasıl anket atayabileceğini ve katılımcılardan nasıl cevap alabileceğini anlatacağım. Akademisyen istediği kadar anket oluşturabilir. Her ankette katılımcının yemek günlüğü bilgilerini kaç gün boyunca paylaşmasını istediğini belirtebilir. Anket oluşturma süreci çok basittir. Akademisyen katılımcının kabul etmesi gereken kuralları belirtebilir. Ardından anketi oluşturmak için çoktan seçmeli, onay kutusu ve metin formatında soruları oluşturabilir. Bitirdikten sonra katılımcı için mobil uygulamada anketin nasıl görüneceğine dair bir ön izleme yapabilir. Akademisyenin doğrulanmış ve bekleyen bir öğrenci listesi mevcuttur. Öğrenci bir akademisyenin katılmasını isteyebilir ve akademisyen bunu doğrularsa öğrenciye anketler atayabilir. Akademisyen istediği kadar grup oluşturabilir. Doğrulanmış listelerden öğrenci ve anket ekleyebilirler ve ardından katılımcı bir anketi doldurmaya başlayabilir. Bir katılımcı grup kimliğini ve öğrenci kimliğini girerek bir anket bulabilir. Ardından anketteki yiyecek günlüğü ve politika gereksinimlerini kabul ederek soruları yanıtlamaya başlar. Katılımcı daha sonra yemek günlüğüne giriş yapmaya başlar ve akademisyenler öğrencilerin ne yediklerini görebilirler. Akademisyenler katılımcıların cevaplarını ana sayfada görüntüleyebilir. Her anketin yanıtları ayrı ayrı görüntülenebilir. Cevaplar her soruya göre veya katılımcı kimliğine göre görüntülenebilir. Cevaplar daha sonra diğer analizlerde kullanılabilecek bir Excel sayfasına da kolaylıkla aktarılabilir. Akademisyen her anket için ayrı ayrı yemek günlüğünü görüntüleyebilir. Yiyecek günlükleri her katılımcı kimliğine göre görüntülenebilir. Yalnızca ayrıcalıklı tarihlerdeki yiyecek günlüklerini görüntüleyebilir. Katılımcının kişiselleştirilmiş günlük değer standartlarına göre beslenme değerlerini de görüntüleyebilir. Örneğin sadece vitaminleri görmek için beslenme değerlerini filtreleyebilir. Beslenme değerleri hesaplayıcısı hem akademisyenler hem de öğrenciler için her zaman ücretsizdir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kariyerinizde başarılar dileriz.